Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Bugün sizlerle birlikte Robbery Bob'u Teki oynuyoruz. Arkadaşlar başka oyun oynayacağız, merak etmeyin. Başka oyun oynayacağız. Merak etmeyin yani. Şimdi bakalım. Üçüncü, bakalım hikayede ne oluyor? Bakalım, bakalım ne olacak hikayede. Şimdi biz otobüste tamam. Aa, buraya gelmek istemişiz ama burada bir şey varmış, tamam. Aa, hayır be. Tamammış. Bir anda Allah çekilmişsiniz. <gasps> Ana. Ne olacak kardeşim? Aa, üstümüz de değişik. <laughs> Sabah hele hele hele. Ben şunu alayım. Git. Aa. Değiliz. Evet, yerdeyiz. Buradan kaçtık. Biz buradan nasıl kaçıyoruz? Buraya düşmüş paralısınız bunlar. Evet. Üste çıktık. Ne? Danger. Bakalım bakalım bakalım. Aç kapıyı. Aha adam. Ne sayış. Galiba bu da bu yanın kamerası gibi bir şey. Evet, bunu da açalım. Koş koş koş. <coughs> Çok şükür. Açıl hadi, açıl hadi, açıl hadi. Hızlı olmamız lazım, hızlı. Aa, koş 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 koş. Ama ama mama abicim görme. Yakalandık be. Evet, upgrade. Aa, bin üç yüz doksan milyonumuz oldu. Şu iki bin niye alacağım arkadaşlar? Bu bölümden kazanamazsak mecbur bonus alacağız. Bunlar da nasıl çıkıyor? Şu an kapı bunlar. Hadi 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 hadi. Al şunu. Hop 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 hop. Hadi. Şöyle al şunu. Ya ben burada niye ses çıkartıyorum arkadaş ya? Neyse belki görmez. Görme abicim. Ay, tamam abicim. Yoksa aha. Hani yapamıyorum. Ama dur. Lan dur. Aç. Hadi hadi. Abicim sen. Sen sen. Hadi buradan.
Bak duymuyor hadi. E, kaçtık. Bu bölümler çok kolay ya. Daha zor oynayacağım. Hadi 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 as. Aa sen. Ama ne karışık bir harita mı? İşte çıktık evet. Yine işte. Ha profesör sen bizi sen bizi e, cezalandırmam. Aa. Kapatıyoruz. Ha, şöyle şunu da kapat. Aşağıda suya gir. Şunu çal. Görecek bizi o yüzden. Gelin gelin abicim. Bak koş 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 koş. Ne abicim git git abicim git git abicim git git. Koş koş şunu çal. Hadi kaçtık. Kafamı nasıl görmüyor lan bu? Bak ses yaptım bile. Dur şimdi asansör çağır. Bam. Bam bam. Na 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 na. Evet evet. Hadi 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 hadi. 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 Sonra bu oyun e, başka oyun çekeceğim artık. Bunu da çekeceğim. Devam edeceğim ama başka oyun çekeceğim. Dat dat dat. Evet arkadaşlar geri geldim. Tekrar başlayacağız. Bir işim çıktı. Şimdi arkadaşlar beş yüz lira kaldı o kostüm almamıza. Şimdi alacağız. Alacağız alacağız alacağız. Şunu çal şunu çal. Şunu al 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 al. Şimdi koş şunu. Abicim ben. Sen ne bizi kovalıyorsun? O ne? Ölmedim ölmedim de. Bu ne yapıyor ki? Aa milleti çıkartacak. Şakal çakalla hepsi beraber oldu. Abicim beni bir şey... Aa bir kere yapan mı? Aa dövdüler lan. Bu oyun çok zor galiba. Bilemiyoruz. Hadi çalalım hadi hadi. Tamam abi. Proje oynayayım. Proje oynuyorum. Proje oynuyorum. Sen gittin. Şunu aldım. Şunu da bastım. Kaçtım. Sonra suya girdim. Kapandı. Şöyle düşünün. Ben geldim şöyle yaptım. Gel gel gitti gitti gitti. Ben şöyle gittim. Şunu çaldım. Şunu çaldım. Şunu çıkartmadım. Aa, profesör derken um...
O nasıl görünmedi? Nasıl görmedi lan bizi o? Eee? Uy. Ha ben de artık bu. Bir de değişiriz benim konum. Ha konumuz kapan. Selam profesör, selam selam. Aynen aynen hadi. Şunlar beni anlıyor mu? Ama bilmiyor. O ama ama ama. Niye deniyorsam ki ben? Ama adamlar da fark ediyor, duyuyor. Niye duyayım ben? Abicim hadi git abicim abicim. Ben, ben bu bölümü nasıl geçeceğiz? Hayır ya abicim, bu bölümde takıldık ya. Ya ben yapacağım, bakın iyi izleyin. Tamam tamam, sabırlı olmamız lazım demek ki. Sonra çalıp sonra çalıp sonra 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 tamam. Sonra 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 kuş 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 sonra böyle yapacağız, evet. Hadi git abicim, git git. Ha gitti. Sen gittin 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 gittin. Sonra da çaldık, tamam. Sonra sen gel gel gel. Sonra buraya geleceğiz. Şöyle çal. Hadi yiyelim. Evet abi ya, B eşittir dört D ne lan? Bu Türk oyunu mu acaba? Değil büyük ihtimal. Türkçe koyaydı çünkü. Oğlum biz tam dolduracağız bir tane hazine. Hey ben de suda çalışayım ben. Polis çekil. Polis tabi güçlü. Gel abicim ya. Hı hı. Ama bu bir düşünsün, orada ben miydim ben? Hmm. Çekilmen lazım ama profesör. Koş koş. Suya ne ya? Bu ya da. Ve bu ya sonunda bitiyor. Ve perfect dedik yani on kere oynadık. Oh dedik. Hadi bu o, bu bayağı uzun. Bu yay bayağı uzun. Paramız kaç bir bakalım. Paramız bin beş yüz yetmiş dokuz. Oho. Ya bu çok zor para ya. Bayağı zor karşılıyor. Şu an hatta şimdi tamam. Şöyle koş koş koş. Selam abicim, selam abicim, selam abicim. Burada saklamaya var. Yok. Ben geç. Anahtarımız vardı abicim. Aa, ısınlandık. Ha, şu hazineyi alıp gidecektim abicim. Ama Am ma biz buradan nasıl çıkacağız? Ha şunu al. Oo, nasıl yaptım ben onu? <laughs> Kapının sesini duymadı adam. Hadi geç şuraya. Ah bu tam yıldız olmamış. Ne diyorsun oğlum? Aha altı. Yani kaç liramız var ya da? bin altı yüz otuz bir liramız var. Tamam. İyi. Güzel. Üçüncü chapter'dayız, hala da bir kostüm alamadık, bir şey alamadık ya. Koş koş. Hadi abicim. Koş koş şuraya ışınlanayım. Ama. O nasıl olacak lan? Oraya gittim ben anayım kaçayım. Ama. Lakin. İhihi. İ. Bu yoldan çıkacağız. Dinlenmemiz lazım aynen. Çünkü oradan çıkacağız. Mecbur buna ananı yaparsak. Hızlı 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 hızlı. Koş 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 koş. Koş. Amma koş. Ah be oh. Yeah, bu ya da bitirdik böylece. Nan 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 nan. Yıldız yaptık mı daha da çok para kazanıyoruz. Haydi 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 haydi. Selam. Selam abicim. Selam. Selam. Selam abicim. Abicim. Hadi çok selamı var amca oğlum, amcamın. He amcamın selamı var ne? Sen benim amcamı tanıyor musun ya? Abicim onu boş ver. Anahtarı aldık. Ama izimiz o. Ne? Bekle. Taşla devam ediyoruz. Koş koş koş. Abicim siz duydun evet. Ama Allah! O kadar ilerledim ben sizi ziyan edemem. Aa, kurtulduk. Çok kolaydı. Sizden kurtulmak zaten.
Ne gitmiyor ya? Neyse kırmızı kap taktık. Nasıl görüyorsun iftira yalan yalan. Güzel niye ben yok yemek. Yakalatmasın. What the? Kaçabiliyor mu? Hayır. Tamam kaç. Aha ne oldu? Anahtar. Kaç. Kaçıyoruz. İkinizi de <laughs> anlattım. Hızlanma. Ama. Tamam adam görmedi. Tam yıldız. Ya kaç diye elli ikili yok. Bak böyle olmuyor. O zaman biz mağazadan peluş oyuncağı alıyoruz. Aldım. Ve şu an takılı. Tamam. Bakalım tipimize. Burada gözükmüyor arkadaşlar. Bakalım nasıl bir tipliyiz. <laughs> Tipe bak. Bu ne ya acaba? E bu konuştukça ses çıkartıyor. Ama abicim. Bir tane. Lan gülüyor adam. Sana ne yapayım? Profe Profesör de güldü. Ha gü... Han. Evet arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.